Göndermiş olduğunuz yardımlarınızı, hayırlarınızı buradaki soydaşlarımıza, ihtiyaç sahiplerine, dindaşlarımıza ulaştırmak için Alperen Ocakları Genel Merkezi şu an Kırgızistan, Bişkek'te. Alperen Ocakları Eğitim, Kültür ve Dayanışma Vakfı olarak bu yıl Kırgızistan'dayız. Türkiye'den göndermiş olduğunuz yardımlarınızı, vekaletlerinizi buraya en güvenilir şekilde ulaştırdık. Birazdan kurban kesimine başlayacağız. Kurbanlarınızı kesip paketleyip burada ihtiyaç sahibi olan ailelere, yetimlere bir bir ulaştırmak için buradayız. Yardımlarınızı Cenab-ı Hak kabul etsin. O zaman haydi Bismillah diyelim.
Bir kurtla karşılaştım. Dedi uğurlar olsun. Tanrı Türk'e yar olsun.
Ne hocam?
Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Turan eller var olsun, düşmanlar kahrolsun.
Yetimhaneyi
Tanrı Türk'e yar olsun.
kesim işlerini hallettik. Şimdi dağıtıma başlıyoruz. Ee, yapılan yardımları burada engelli kardeşlerimize ulaştıracağız. Rabbim kabul etsin. Şu an yine bir engellilere yardım eden bir derneğe geldik. Ee, bu dernek aracılığıyla buradaki diğer engellilere yardımlarımızı ulaştıracağız.
Ben kurtlarla ulaştım, Altayları dolaştım, şamanımla bağlaştım.
Dağıtımlara devam ediyoruz. Dağıtımları yaparken özellikle buradaki abimize, çevirmenimize özellikle şunu söylettiriyorum. Biz Türkiye'den geldik. Ata topraklarımız aslında buralar. Biz soydaşız, biz dindaşız, biz kardeşiz. Bunları özellikle söylettirerekten, selamlarımızı iletti, ileterekten, ilettirerekten dağıtımlarımıza devam ediyoruz. İnşallah bu yardımlarınız burada gönül köprüleri kuracak ve e, büyük hayallerimize inşallah o büyük birliğe ulaşacağız inşallah.
Turan eller var olsun.
Bişkek'in tüm çöplerinin toplandığı yere geldik. Kırgızistan'da çöplerin toplandığı yerde burada insanlar gelip bu çöpleri ayrıştırıp buradaki elde ettikleri paralarla kendi geçimlerini sağlamaya çalışan insanlar var.
Arkadaşlarımızla beraber çalışmaya devam ediyoruz. Aslında bizim özümüz bir, biz soyumuz bir, dinimiz bir, imanımız bir. Biz sizleri unutmadık. Türkiye'deki kardeşlerimizin size sevgi ve selamlarıyla beraber bunları getirdik.
Andım Bilge Kağan'ı, gördüm Fatih Sultan'ı. Dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun.
İnşallah bu şekilde böyle böyle çalışa çalışa Türk dünyası, Müslüman dünyası büyük bir birliğe ulaşacak inşallah.